Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bütün oyunları kolayca nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Sağlam indire giriyoruz arkadaşlar. Şöyle yazıyorsunuz şuraya, sağlam indir yazıyorsunuz arkadaşlar. Zaten direkt bir site çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu siteden istediğiniz oyunu indirebilirsiniz. Far Cry, Far Cry. Bunlar bir ücretsiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü Far Cry var. Mesela oyun diyelim. Bir de beğendiyseniz ve bunun gibi şeylerin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Merak etmeyin, mikrofonu da değiştireceğim. P'ler patlarsa kusura bakmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir korku, bir sürü oyun kategorileri var. Mesela spor oyunlarına basacağım. PES 2017 var gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte Pro Sailing, bisiklet sürme oyunu falan var. Bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bisiklet sürme oyunları falan da var. Böyle nasıl indireceğinizi de göstereyim kısaca bir tane oyun. Mesela bunu seçtiniz. Bunu indirmek istiyorsunuz. Aşağı geliyorsunuz arkadaşlar, alt kısma. Buradan indir kısmı var. Basıyorsunuz oraya. Virtual Tennis diye bir yere aldı arkadaşlar bize. Burası yükleniyor. Benim internetim yavaş olduğu için zor yüklendi. Mesela buna basalım. Neymiş bu? Bu siteden indirmeyi tercih etmiyorum ben arkadaşlar. Kötü bir site. Çünkü kötü olduğunu düşünüyorum ben. Başka bir yerden indireceğim ben. Mesela buradan indirmek istiyorum. FTN diye bir Media Free'den buna bastığınız zaman indirmeye başlıyor arkadaşlar. Sonra dosyayı açıyorsunuz ve size bir şifre soruyor. Şifre de, tamam mı? Şifre de www.saglamindir.net. Bütün oyunlarda böyledir arkadaşlar bu. Yani bütün oyunlarda böyledir. Bu şifreyi girdiğiniz zaman oluyor bütün oyunlarda. Keyfinize bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.